Hastaların en çok beklediği şeydir şefkat. Hasta olan insan en iyi tedaviyi, en iyi hastanede, en şefkatli ellerden almak ister. İşte biz şefkatli elleri yetiştirmek için iki bin yılından bu yana özveriyle çalışıyoruz. Sürekli değişen ve gelişen sağlık dünyasında özveriyle çalışılır, mesleki disiplin ve sevgiyle birlikte başarı sağlarız.
Okulumuz tüm teknik cihazlara sahip olmakla beraber daha iyi eğitim almamızı sağlıyor ve ben kendimi bu konu hakkında çok şanslı hissediyorum.
Gelecek sene mezun oluyorum ve bölümümde çok iyi bir yere gelme, geleceğimi düşünüyorum. Bu konuda e, bütün öğretmenlerimiz bize yardımcı oluyor. Her konuda bizi bilgilendiriyorlar.
Bizim eğitimdeki temel felsefemiz, öğrencilerimize öğrenmeyi öğretmek ve iyi bir iletişim becerisi kazandırmaktır. Öğrenmeyi bilen ve iletişim becerisine sahip kişi hem kendini hem mesleğini geliştirmeyi öğrenir. Çünkü sağlık hizmeti ekip işi olup, bu ekip içinde herkesin bilgili ve iyi bir iletişim becerisine sahip olması şarttır.
Gaziantep Deva Hastanesi olarak Binbaşı Dündar Taşer Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nin gerek öğrencilik döneminde kurumumuzda yaptığı stajlarda, gerekse okulu bitirdikten sonra mezunlarının kurumumuzda çalışırken gözlemlediğimiz e, durum olarak öğrencilerimiz hep hayata bir adım önde başlamaktadırlar.
Okulumuz her zaman her alanda sosyal projelere imza atmayı ilke edinmiştir. yüz altmış kişilik konferans salonumuzda sürekli etkinlikler düzenlenmektedir. Binbaşı Dündar Taşer Anadolu Sağlık Meslek Lisesi kaliteli eğitim kadrosuyla gençlerin hedeflerini üst düzeylere taşımayı başarmaktadır. Anestezi, hemşirelik, acil sağlık hizmetleri, biyokimya, radyoloji, anatomi, biyoloji, fizik kimya ve bilgisayar laboratuvarlarımızda öğrencilerimiz her zaman en iyi eğitimi en doğru şekilde almaktadırlar.
Yetiştirmiş oldukları öğrenciler gerek öğretim düzeyi açısından gerekse okuldaki imkan ve kabiliyetleri açısından kendi konularına hakim, oldukça iyi yetişmiş sağlık insan gücü statüsünde toplumsal yaşantının içerisine bu insanları kazandırmaktalar.
Okulumuzda sürekli olarak sertifikalı yetişkin eğitim programları düzenlenmektedir. Bakanlığımızın proje çalışmalarında her zaman proje okulu olmuş ve Avrupa Birliği projelerinde ülkemizi temsil ederek adından birçok ülkede söz ettirmeyi başarmıştır.
Okulumuz, akıllı tahta destekli son derece donanımlı, öğrencilerin birebir uygulama yaptıkları tam bir hastane ortamında mesleki eğitimlerini tamamladıkları laboratuvarlara sahiptir.
Ben Binbaşı Dündar Taşer, Sağlık Meslek Lisesi iki bin on iki yılı mezunuyum. Ee, bizim okulumuzda eğitim süresince bazı değerlerden bahsedilmekteydi. Bu değerler ilk başta zor gibi görünen sorumluluk, araştırma bilinci, e, potansiyellik. Bu değerler bizim zamanla kişiliğimizi oluşturmaya başladı. Şu an Gaziantep'te önemli bir hastanede hemşire olarak çalışmaktayım. Bizim okulumuzda edindiğimiz bilgiler sayesinde diğer çalışanlarımızdan her zaman bir adım önde bulunmaktayım.
Okulumuz, Türkiye'de ilk ve ilimizde tek I S O dokuz bin bir iki bin sekiz kalite yönetim sistem belgeli tek eğitim kurumudur. Okulumuz, temizlik ve hijyene verdiği önem sayesinde Beyaz Bayrak ödülüne layık görülmüştür. Okulumuzda ayrıca spor, kültür ve sanat programları her zaman ön planda tutulmuş ve sanat altın bir bileziktir sözü gaye edinilmiştir.
Bizim eğitim öğretimde temel felsefemiz öğrencilerimizi sağlık hizmetlerinde ve sosyal yaşamlarında nitelikli, empati duyguları yüksek bireyler olarak yetiştirmektir.
Onlar ne beyaz melek, ne pembe melek, ne iğneci, ne de hasta bakıcı. Onlar şefkatli yürekler, hünerli eller.
Siz de Binbaşı Dündar Taşer Anadolu Sağlık Meslek Lisesi'nin başarılarına yeni bir başarı eklemek ister misiniz?